Merhaba arkadaşlar. Bugün her müminin, her Müslümanın da kafasını kurcalayan bir konudan bahsedeceğim. Daha çok ateistler ve deistler bunu Müslümanlar üzerinde kullanıyor gibi düşünebilirsiniz. Yani kafa karıştırmak için söylenmiş, sorulmuş bir soru. Hazreti Muhammed Kur'an'ı kendi yazmış olabilir mi? Ya da ona birileri yardım etmiş olabilir mi? Ya da herhangi bir insan yazmış olabilir mi? Şimdi gayb haberleri, yani e, bilinmeyen haberler, Nebi Aleyhisselam'ın görmediği, müşahede etmediği şeyleri haber vermesinden bahsedeceğiz. Kur'an bunu her kıssada vurgu yapıyor. Diyor ki biz sana bunları anlatıyoruz. Sen bunları daha önce bilmiyordun. Her kıssanın içerisinde bunu görebilirsiniz. Mesela Zekeriya kıssasında der ki onlar kura çektiklerinde sen orada değildin. Kur'an öyle bir sistemde kıssalar anlatıyor ki sanki böyle lazer sistemi gibi Tevrat'taki, İncil'deki hataları, noksanları tık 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 böyle tespit edip ya düzeltiyor ya da hiç aktarmıyor hatayı. Kur'an eski kitaplardan kopyalanmıştır, aynısıdır diyenler de var. Mesela Sümerlerden geldiğini söyleyen bazı insanlar var. Onu da başka bir videoda size aktaracağım. Eğer öyle olsaydı onların düştükleri hatalara, çelişkilere, tarihi eksikliklere de düşülmesi gerekirdi, değil mi? Mesela Adem Aleyhisselam kıssasını kıyaslarsak Tevrat metninde şöyle geçer. Tevrat'ta haşa Allah yasak meyveyi yasaklarken aynen şöyle diyor. Ama Tanrı bahçenin ortasındaki ağacın meyvesini yemeyin, ona dokunmayın yoksa ölürsünüz dedi. Şimdi burayı aklınızda tutun. Tevrat'ta bu şekilde geçiyor. Kur'an'da ise böyle değil. Ee, yılan şeklinde şeytan geliyor mesela Tevrat'ta. Kur'an metinlerinde de bu yılan kısmı geçmiyor. Ve yılan kadına dedi ki katiyen ölmezsiniz dedi. Çünkü Tanrı bilir ki ondan yediğiniz gün o vakit gözleriniz açılacak ve iyi ve kötüyü bilerek Tanrı gibi olacaksınız. Güya işte şeytan yılan kılığına girip Havva annemize söylüyor bunu. Şeytan da işte bunu vaat ediyor. Özellikle Havva annemize vaat ediyor ki e, onlar öyle inanıyorlar. Ve kıssanın sonunda yiyorlar, ölmüyorlar Tevrat'a göre. Allah diyor ki yerseniz ölürsünüz. E şeytan diyor ki yerseniz ölmezsiniz. O zaman Tanrı yalan söylüyor diyor ve yiyorlar, ölmüyorlar. Tevrat'taki alıntıda bildiğin şeytan haklı çıkıyor. Allah yalan söylemiş, şeytan doğru söylemiş oluyor. Daha acayibi yiyorlar ve iyi ve kötüyü bilmeyi ayırt etmeye başlıyorlar. Aynı şeytanın söylediği gibi.
Kur'an'da ne diyor? Taha suresi yüz yirminci ayette diyor ki şeytan ona vesvese verdi. Ey Adem, yediğin takdirde ebedi, ebedileşeceğin, ebediyet ağacına ve tükenmeyecek mülke ulaşacaksın diyor. Şeytan ise direkt yalan söylüyor. Çünkü yiyince buna ulaşmıyorlar. Araf suresi yirminci ayette de şöyle diyor. Şeytan dedi ki Rabbinizin bu ağaçtan yemenizi yasaklaması melek olmamanız ve ebedi yaşayanlardan olmamanız içindir diyor. Direkt yalan söylüyor şeytan. Ve yine Araf suresi yirmi birinci ayette diyor ki sizin iyiliğinizi istiyorum ve nasihat ediyorum diyor. Şüphesiz ki ben sizin iyiliğinizi isteyenlerdenim diye ikisine de yemin etti. Arada korkunç bir fark var. İnsanlar Allah'ı görüyor, şeytanı görüyor, Adem'i görünce aynı kıssa diyor. Aynı kıssa değil. Birinde şeytan doğru söylüyor, al, e, öbüründe Allah, pardon, birinde şeytan doğru söylüyor, Allah yalan söylüyor. Haşa. Öbüründe ise tam tersi. Peki şimdi düşünelim, Muhammed Aleyhisselam bunu Yahudilerden öğrenmiş olsaydı onun da hatalı anlatması gerekmez miydi? Kendisi zaten okuma yazma bilmiyor. Başkası onu anlattı diyelim. Onların anlattığı şekilde hatalı anlatması gerekirdi. O yüzden Kur'an kıssaları anlatırken sen bunları bilmiyordun diyor. Çünkü biliyor ki bu kitapları düzgün okuyan insanlar bu noksanların Kur'an'da olmadığını anlayacaklar ve orada tık diye hemen bunun mucizevi yönünü anlayacaklar. Kur'an'da mesela şeytanın yılan şekline girmesi falan anlatılmıyor. Hatta Tevrat'ta yılan Havva annemize gelip kandırıyor. Havva annemiz de Adem Aleyhisselam'ı kandırıyor. Şimdi İbrahim'i dinler işte kadınları böyle aşağılıyor diye genellenir, geçilir Hristiyan anlayışı. Bu aslında Yahudiler ve Hristiyanlarda bu anlatıdan dolayı kadınların böyle bir problemi olduğu algısı yerleşmiş. Mesela Batı Cadı Ayı döneminde ölenlerin yüzde doksanı kadındır. Daha kötü varlıklar olduğu düşünülmüştür. Erkeği saptıran kötü varlıklar. Kur'an'daki üsluba geliyorsunuz. Kur'an'da bunu anlatmıyor. Yılanın gelmesi hiç yok. Şeytanın yılan kılığına girmesi olgusu yok. Havva annemize gelmesi konuşması falan hiç yok. Hatta daha acayip ayette şöyle diyor. Bakara otuz altıda diyor ki şeytan o ikisinin ayağını kaydırdı. Yani hiç Havva annemizle alakalı bir durum yok. İkisinin de ayağını kaydırdı. Adem Aleyhisselam da suça ortak aynı şekilde ve daha acayibi Adem Aleyhisselam tövbe ediyor Kur'an'da. Yani bu sadece Havva annemizin suçu değildi.
Tevrat'ta mesela Adem Aleyhisselam'ın tövbe etmesi de yok. Tövbe de etmiyor. Yeryüzüne iniyor direkt. Bunlar çok farklı anlatılar ve Muhammed Aleyhisselam'ın bu kıssaların doğrusunu, daha düzgün anlatısını duyabileceği bir kaynak yok. Muhammed Aleyhisselam bunların hepsini kendisi uydurdu diye Batılılar bir site yapmışlar, çalışmalar yapmışlar, kaynakları derlemeye çalışmışlar. Adı Corpus Koran, Coranicum, Coranicum diye İnternette bulabilirsiniz. Muhammed Aleyhisselam'ın Kur'an'ı kendisi yazması için neleri biliyor olması lazım diye böyle bir e, site yapmışlar. Sadece kaynakların isimleri dokuz sayfa tutuyor. A dört şeklinde kaynakların isimleri sadece. Mesela sadece kıssalarla ilgili kısmı almaya çalışsak kıssalarla ilgili neleri biliyor olması lazım diye düşünelim. Mesela Meryem Ana kıssası başka kitaplarda da var. Meryem Ana hurma kütüğünün altında doğum yapıyor Kur'an-ı Kerim'de. Bu hurma kütüğü mevzu, bu doğumun anlatısı, bu bizim bildiğimiz Tevrat ve İncil'de yok. Muhammed Aleyhisselam peki bu anlatıyı nereden duymuş olabilir? Mesela onun peygamber olmadığına inandığında bu detayı nereden verebilir? Yakup İncil'i denilen apokrif, Hristiyanlar tarafından kabul edilmeyen bir İncil'de geçiyor. Biliyorsunuz Hristiyanların dört İncil'i bir konsil tarafından Roma tarafında bildiğim belirleniyor ve dikte ediliyor. Bunlar doğrudur, bunlar yanlıştır diye. Ve apokrif İncil dediğimiz İncil'lerin içinde Kur'an anlatımıyla paralel şeyler görüyoruz. Mesela şunları biliyor olması lazım Muhammed Aleyhisselam'ın bu anlatıyı yapabilmesi için. Birincisi Tevrat biliyor olması lazım. Mezmurlar biliyor olması lazım. Ama ilk Arapça çevirisi sekiz yüz elli yılında Muhammed Aleyhisselam'dan sonra. İki, İncil biliyor olması lazım. Antik Yunanca, Arapça çevirisi sekiz yüz doksan altı yılında Muhammed Aleyhisselam'dan yüz elli yıl sonra, yani iki yüz yıla yakın. Ondan sonra Hristiyanların şifahi rivayetler denilen rivayetleri var. Ashab-ı Kehf vesaire, bunlar Süryanice. Adem ile Havva'nın Hayatı kitabı var. Apokrif bir İncil, eski Slav dilinde. Arapça Çocukluk İncil'i diye bir İncil var. Kıpti dilinde gene o dönem. Thomas'ın Çocukluk İncil'i diye gene apokrif bir İncil var. Kıpti dilinde, Mısırca yani. Petrus'un Kıyamet Kitabı adında bir kitabı bilmesi gerekiyor. Kıpti dilinde. Sonda Matta diye bir İncil var. Bu metni de bilmesi gerekiyor. Enok'un kitabını bilmesi gerekiyor. Bu Slavca. Midrash Rabbah diye bir eseri var. Antik İbranice'dir. Bunu da bilmesi gerekiyor. Ayrıca Babil Talmud'unu ve Midrash Talmud'unu, Mişna'yı falan biliyor olması lazım. Yani yaklaşık on üç kitap ediyor. Takriben sekiz on dil falan da bilmesi gerekiyor.
Yani Muhammed Aleyhisselam'ın bu metni kendisinin oradan alıntılayarak yazması için bu dilleri biliyor olması lazım. Ya da bu anlatıyı biliyor olması lazım bütün halde. Oysa biz Arapların bunları bilmediğini biliyoruz. Kur'an kıssalarının çoğu Mekki'dir. Mekkilik alametidir surenin içinde kıssa olması. Mekke'de kıssalar iniyor ve Kureyşliler bu kıssaları hiç duymamışlar. Muhammed Aleyhisselam Kureyşlilerin arasında yaşıyor. Kureyşliler başka beldelerdeki Yahudilere şey gönderiyorlar böyle hata bulsunlar, soru sorsunlar diye. Bir soru sorun da işte biz de Muhammed'e soralım, o da soruyu bilemesin ve biz onun peygamberlik iddiasını çürütelim diye düşünüyorlar. Biz buradan ne anlıyoruz detay bir şekilde? Kureyşliler bunları bilmiyordu. Yani Muhammed Aleyhisselam'ın bulunduğu coğrafyada Muhammed Aleyhisselam'ın bunları bilmesi ihtimali yok. O coğrafyanın içinde yaşıyor çünkü. Biliyor olsalar kendileri sorarlardı. Niye Yahudiler adam göndersinler? Fakat Yahudileri aşan bir bilgiyle Kur'an bunu bize haber veriyor. O yüzden aslında Kur'an anlatılarındaki bu kıssaların içinde geçen vurgulara dikkat ettiğinizde sürekli bir ikaz olduğunu fark ettiğinizde sürekli bir icaz, yani benzerini yapmada herkese acize düşürmek noktası olduğunu fark edersiniz. Başka bir sure olan Yusuf suresine bakarsak eğer, biliyorsunuz Yusuf suresi Kur'an'da bütün anlatısı tek bir surenin içinde olan tek kıssadır. Mesela Musa aleyhisselam kıssası o surede, bu surede vesaire dağıtılarak anlatılmıştır. Üçüncü ayette diyor ki biz sana kıssaların en güzelini anlatıyoruz. Yusuf suresi Tevrat'ta o kadar uzun anlatılıyor ki ve çok ilginç, biliyorsunuz. Yusuf suresinin olayı nedir? Yusuf aleyhisselam bir rüya görür. Bütün süreçten sonra rüya tasdik olunuyor. Rüyayı tasdik etmeyi unutmuşlar. Yani rüya doğru çıkmıyor. Hani güneşi, ayı ve on bir yıldızı secde ederken gördüm diyor. Ya Tevrat'ın sonunda işte bu doğru çıkmıyor. Bildiğin rüyayı doğru çıkarmayı unutmuşlar. Öyle bitiyor kendi kendine. Muhteşem bir anlatım farkı var. Bir sürü de tutarsızlık var. Ayette diyor ki sen bundan önce bunlardan habersizdin. Bunlardan senin bir haberin yoktu. Aslında bu Kur'an içerisinde geçtiği zaman öyle de büyük bir vurgu ki Mekke müşrikleri şunu diyemez. Sen bunları daha önceden biliyordun. Muhammed Aleyhisselam'ın bunları onların yanında öğrendiğini varsaysanız, Muhammed Aleyhisselam'ın bulunduğu bir mecliste bunların anlatıldığını varsaysanız, sen bunları biliyordun Muhammed diye itiraz ederlerdi. Nübüvvetinden önce de anlatıyordum böyle şeyleri diye itiraz ederler. Vurgu o kadar net ki sen bunları bilmiyordun, biz sana anlatıyoruz ve Kur'an'da bu çok sık geçiyor. Akıllara şöyle bir itiraz gelebilir.
İşte Peygamberimiz için çok zekiydi, çok akıllıydı. Bütün bu kitapların tamamını okudu ve içlerinden doğrusunu yanlışını ayırt edip aldı ve toparladı diye itiraz edilebilir. İnsanların zihnine geliyor tabii ki. Gazali bunlar için vehim der. Vehim ispatlanılamayan, delillendirilemeyen bir şey. Böyle bir senaryo kurmak isteyen birine biz şunu deriz. Nasıl oldu bu? Yani şimdi söylediğim kitapların bir arada bulunması için bir İskenderiye kütüphanesi lazım. Senin Mekke'de bir İskenderiye kütüphanesi olduğunu varsayman lazım. Ama bunu delillendirmelisin veya Muhammed Aleyhisselam'ın bütün bu coğrafyalara gittiğini ama gene de tanınmadığını, Kur'an'da kendisine ümmi peygamber yani okuma yazması olmayan dendiğini ama kimsenin itiraz etmediğini vesaire senin bunu anlatıyor olman lazım. Bunun vehimden çıkıp bir iddia olarak ele alınması için bu anlatıyı senin oluşturman lazım deriz. Çünkü tarih olarak elimizde hiçbir böyle veri yok. Bilakis tarihi veriler bunun zıttına. O yüzden delilsiz davaya bakılmaz diyoruz. Bir de Rum suresine bakalım. Rumlar yenildiler, yeryüzünün yakın bir yerinde ya da başka bir çevreye göre en alçak yerinde ve onlar yenilgiden sonra galip gelecekler. Ne kadar? üç ile dokuz yıl arası bir süre. Bu süre on yıl olmaz. Yani dokuz ay on bir ay, dokuz yıl on bir ay olabilir ama on yıl olmaz diyor. Bu savaşı biz önce batılı kaynaklardan bir kanıtlayalım. Nasıl bir savaştı bu? Bizans kralı e, Marisius Sasani kralının tahta çıkmasına sebep olmuş ve aralarında bir yakınlık oluşmuş. Ve bu krala askeri bir darbe yapılıyor. Bu kral öldürülüyor, çocukları öldürülüyor, karısı öldürülüyor. Sasani kralı da ikinci Hüsrev benim dostumu nasıl öldürürsün diye darbeciye savaş açıyor. Bu olay altı yüz üç yılında oluyor. Peygamber Efendimizin nübüvvetinden de öncesi bu ayet inene kadar olan süre içerisinde sürekli Bizans yeniliyor. Hatta ayet indikten üç dört yıl sonrasına kadar da yenilmeye devam ediyorlar. Sasaniler bugünkü coğrafyada Ermenistan diye bildiğimiz, Anadolu diye bildiğimiz Suriye, Irak, bütün Anadolu'yu işgal ediyorlar. Kadıköy'e kadar da ordularını dayıyorlar ve İstanbul kuşatması yapıyorlar. Aynı dönem içerisinde Avarlar ve Slavlar da İstanbul kuşatması yapıyor. Yani bu ayet indiği süre içerisinde İstanbul Bizans'tan daha kuvvetli iki ordu tarafından kuşatma altında. Ve bu arada bizim İslam tarihinde Heraklios diye bildiğimiz kral bir darbe yapıyor. Darbeciye darbe ile indirerek tahta geçiyor. Afrika valisi öncesinde savaşı durdurmak için Sasani kralına yalvaran mektuplar yazıyor. Mektuplar bugün hala elimizde var.
Bu mektupların içeriği mesela, mesela Susan Wise Bauer'ın Türkçe'de tercümesi olan bir eser olan Orta Çağ Dünyası adı altında kitapta, onun içerisinde var. Yalvaran mektuplar yazıyor ve Sasaniler bunu kabul etmiyorlar kazanıyor oldukları için. Hatta savaşın öyle bir niteliği var ki Bizans açısından, yani burada biz neyi anlatmaya çalışıyoruz? Bu ayetin indiği ortamda tahmin edilebilir bir şey değil bu. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Bizans valisi Heraklios altınlarını İstanbul'daki altınları alıp kendi eskiden valilik yaptığı beldeye kaçırmaya çalışıyor. Yani kendisi bile inanmıyor savaş kazanacağına. Bu da Susan Weiss'ın kitabında var. Bu altınları kaçırmaya çalışırken bir gemi batıyor ve yakalanıyor. O dönem İstanbul Piskoposu yemin ettiriyor. Savunmak zorundasın sen bu ülkeyi falan diye. Böyle bir savaş ortamı. Bizans'ın kralı bile kendi kazanacağını düşünmüyor. Savaş böyle bir ortamda. Daha ilginç olan bunu Edward e, Gibbon çok net bir şekilde İngiliz tarihçi, Türkçe'ye de tercüme edilmiş bir eseri var. Roma Tarihi adı altında yedi cilt. Yanılmıyorsam beşinci cildinde anlatıyor. Edward Gibbon diyor ki çok ilginç olan şey Heraklius'taki karakter değişimidir. Bu tarih aralığında otuz iki yıllık saltanatı var ve yirmi altı yılı batıl inançlar ve uyuşukluk içinde geçti. Arada sadece bu altı yıllık bir sefer süresi var. Yani Nebi Aleyhisselam üç ile dokuz yıl diyor ya, üçüncü yıldan başlayıp onuncu yıla kadar devam eden bizim tahlillerimizde böyle bir karakter değişimi var şahısta. Hatta Gibbon diyor ki bize bunu çok daha detaylı anlatmaları lazım. Böyle bir karakter değişimi tarihte çok misli olan bir şey değil. Onun karakterindeki o değişim neden diye. Ayet indikten sonra dördüncü yılda Heraklios bir sefer başlatıyor. Sefer esnasında ta Ninova'ya kadar, Perslerin çok güçlü bir merkezine kadar Bizans yene yene devam ediyor. Mesela Gibbon diyor ki Muhammed bunu tahmin ettiğinde bu tahmin edilebilir bir şey değildi diyor. Bunun İslami anlatı yönüne geçtiğimizde şunu görüyoruz. Mekke müşrikleri kendilerine benzediği için, Sasanilerin dinleri, Mecusilik daha ziyade kendilerine benzediği için ve Hristiyanlık daha ziyade İslam'a benzediği için Sasaniler kazanınca diyorlar ki onlar nasıl Hristiyanları yeniyorsa biz de sizi yeneceğiz. Müslümanlarla dalga geçiyorlar ve bu durumdan memnun oluyorlar. Nebi Aleyhisselam'ın nübüvvet ilanından takriben yedi yıl önce başlıyor savaş. Takriben on beş on altı yıl boyunca sürekli Sasanilerin kazandığını görerek büyüyorlar. Yani o çağda yaşayan insanlar on altı yıl boyunca aralıksız bir şekilde Sasanilerin Bizans'ı yendiğini görüyor. Bunun on ikinci yılında ayet geliyor ve diyor ki Sasaniler yeniyor, görüyorsunuz ama artık Bizanslılar galip gelecek. Bu çok ilginç bir ortam yani hayal ettiğiniz zaman.
Sasanilerin hiç yenildiğini görmemiş, on altı yıldır aralıksız gören Mekke müşriklerinden Übey bin Halef iddiaya giriyor. Bu ayet yalan çıkar diye. Hazreti Ebu Bekir'le iddiaya giriyorlar ve üç yıl diye anlaşıyorlar. Nebi Aleyhisselam'a geliyor. Biz şu kadar deveye iddiaya girdik diyor Ebu Bekir. O zaman daha kumar haram kılınmamış. Nebi Aleyhisselam da diyor ki iddianın süresini on yıla çıkar. on yıl olamaz dedik ya, üç ile dokuz yıl arası dendi. En fazla dokuz yıl on bir ay olabilir ama on yıl olamaz. Develerin miktarını da şu kadar katına çıkar diye iddiayı büyütüyorlar. Burada da bir ekstrem mucize var. üç yılda olsaydı mesela, üç yılda Heraklios daha seferini başlatmamıştı. Hiçbir zafer olmayacaktı. Mağlup olacaktı yani. Nebi Aleyhisselam'ın bunu tahmin etmesi çok zor. Şimdi hiçbir şey olmasa, hiçbir şey bilmesem sonradan uydurulsaydı mesela, Kur'an sonradan uyduruldu diyorlar ya mesela ve Rum suresi diye bir mucize konulmak istendi içine. Siz olsanız net tarih vermez misiniz? Ben derim mesela altı yüz yirmi yedi yılında Rumlar galip gelecek derim. Zaten geriye doğru yazdığın zaman tarihi bilmek zor değil. Yani geçmiş bir olayı anlatıp da mucize yalanı düzüyorsan haşa, aralık vermez, net bir tarih söylersin. Bu tarihte galip gelecekler dersin. O nasıl denk gelmiş falan diye böyle coşku yaratırsın. Ama öyle değil. Aralık veriyor ayet. Biz buradan bile Kur'an'ın tahrif edilmediğini anlayabiliriz. Eğer bu bir kehanet ise diye düşünürsek, şimdi Nebi Aleyhisselam bir siyasi önder. Bir siyasi önder neden bütün karizmasını böyle bir kehanet için ortaya koysun? Ne gerek var? Mesela hangi siyasetçi böyle bütün her şeyini ortaya atarak riske atar? Şöyle söyleyeyim, siyasi olarak kaybedeceği çok şey olan veya işte ülke yönetme iddiasında olan siyasi önderlerin mesela çok da böyle hiç tahmin edilemez, saçma sapan görünecek bir tahmini kamuoyu basın açıklaması şeklinde yaptığını düşünün. Yani böyle bir karizma riske atmadır. Çünkü yapıldığı zaman, olmadığı zaman sizin karizmanız biter. Hatta peygamberlik iddiasındaysanız peygamberliğiniz çöp olur. Nebi Aleyhisselam bunu niye riske atsın? Nebi Aleyhisselam bir kahin değil, siyasi bir liderdir. Kur'an-ı Kerim'i Hazreti Muhammed yazmış olabilir mi videosuna devam edeceğiz. Hoşça kalın, esen kalın.